Ah, benim minik bebeğim uyanmış. Gel bakalım tatlı bebeğim. Bugün senin için neler yaptım? Aa, Niloya, ne yapıyorsun burada? Oyuncak bebeğime bakıyorum. Bakın o uyuyordu, uyandı. Şimdi onun için bir şeyler hazırlayacağım yiyecek. Gel bakalım tatlı bebek, sen önce burada yat. Ben senin elinde oyuncak vereyim. Ben de senin için bir şeyler hazırlayayım. Sana çok güzel meyve püresi yapacağım. Onu içersin. Senin için bu oyuncak telefonu getirdim. Al bakalım tatlım. Şöyle bırakayım şuraya. Senin üzerine gelmesin. Dur bakalım. Dikkatlice koyayım. İşte şöyle. Oldu. Ver bakalım onu bebeğin eline. Ben de şimdi senin için çok güzel bir meyve püresi hazırlayacağım. Niloya! Niloya! Aa, Mete'nin sesini duyuyorum. Niloya! Aa, merhaba Mete. Merhaba Niloya, sen bahçeye neler yapmışsın böyle? Ben bugün oyuncak bebeğimle evcilik oyunu oynuyorum. O uykudan uyandı. Şimdi burada ona yemek bir şeyler hazırlayacağım. Ben de oynayabilir miyim Niloya? Çok eğlenceli duruyor. Tabii ki oynayabilirsin Pepe. Ben de oynamak istiyorum, ben de. Aa, Şila sen de mi buradaydın? Evet, hadi hep beraber oynayalım. O zaman ben oyuncak bebekle oyun oynayayım. Siz de Pepe ile onun için mama hazırlayın. Olur Şilacığım. Tamam, ben gidiyorum. Sizin yanınızdan şöyle geçeyim. Merhaba tatlış bebek. Sen benim kucağıma gel bakalım. Hadi gel seninle oynayalım. Akıcık yapalım. İşte böyle otur bakalım. Pepe, hadi gel şuradaki sepeti alalım. Meyveleri alalım. Onun için meyve püresi yapalım. İşte ben şu sepeti şöyle taşıyalım. Yardım eder misin bana? Tabii ki Niloya. İşte sepeti buraya getirdim. Tamamdır. İçindeki meyveleri alalım bakalım. Pepe sen de kesme tahtasını getirir misin? Evet, getiriyorum Niloyacığım. İşte bunu da kesme tahtasını da getirdik. Şimdi keselim bakalım. Anneciğim sen şimdi oradan meyveleri al. Niloya ile beraber kesin bakalım.
Bıçak nerede?
Bıçaklar da burada. İstediğin bıçağı seçebilirsin. Seç bakalım.
Ben
Onu mu seçtin? Tamam. Ah, ne var meyve püresinin içinde? Karpuz. Evet, karpuz çok suludur. Benim bebeğim onu çok sever. Evet Niloya, karpuzu ben de çok severim. Karpuz çok güzeldir. Şimdi Onur Miraç bize onu kesecek. Oh. İşte karpuz oldu. O zaman onu da bunun içine koyalım. Ah, ben onun kapağını açayım mı? Aç bakalım Niloyacığım. İşte açtım. Oldu. Onur Miraç sen de yardım ettin. Aa, ben de çalıştırabilir miyim bunu? Ama başka ne meyve koyacağız Onur Miraç? Bence çilek de koyalım. Çilek de koyalım. Anneciğim çilek de koy bakalım. Çilek meyven var mı? Bak bakalım sepetin içine. Evet, çileğin de var. Hadi çilek de koy. Çileğini de kes ama önce kesmedin ya. Bunu da kes.
Anne sen bunu tut.
Düşüyor mu anneciğim? Tamam, ben tutayım onu. Bakın çilek de kesiyor. Bu çok güzel olacak bebeğim için. Şila, ne yapıyorsunuz? Bizim keyfimiz yerinde. Agucuk oynuyoruz. Biz de onun için çok güzel bir meyve püresi hazırlıyoruz. Evet evet, çok lezzetli olacak. Şimdi onu da koyduk. Ben bunu çalıştırabilir miyim Onur Miraç?
Evet.
Tamam, çalıştırıyorum işte. Şuraya mı basmam gerekiyor?
Evet.
Bas bakalım anneciğim sen. Niloya ile beraber çalıştırın. İşte böyle. Sanıyorum oldu. Evet. Oh, şurada onun biberonu var. Ben onu getireyim senin için Onur Miraç. İşte gel bakalım biberon. Seni Onur Miraç'a götüreceğim. İçini doldurup bebeğime süt olacak. İşte şöyle alayım. Oh, şuradaydı, tam bulamadım. Onur Miraç, işte bebeğimin biberonunu getirdim. Bunun içine doldurabilirsin.
Tamam.
Doldur bakalım anneciğim, buradan kaldır da. Oldu.
Böyle dursun.
Böyle mi dursun? Hadi bakalım götürelim ama artık. Hadi götürelim bebeğe bunu. Ver bakalım. Gel bakalım tatlı bebeğim. Sana şimdi ben ne yapacağım burada? Bundan içireceğim. Al bakalım.
Aa, aa, daha istiyor sanırım, doymadı. Aa, doydu. Yaşasın. O doydu. Aa, birazcık uykusu geldi galiba. Evet, uykusu gelmiş olabilir. Hadi Niloya onu uyutalım. Biz de buradaki oyuncaklarla oynayalım. Tamam o zaman. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.